Bir yerim acıyor. Orayı hala bulamadım. Perşembe sızlıyor. Perşembe sözünü tuttuğum rüyaydı. Cumartesiyi tanıştığımız köşede ölü buldum. Söylesene. Zaman yavaşlat dediğim pervaneyi sen mi vurdun? Yalandan kelimeler ölmez. Yalan sessiz kılar vedaları. Sigaranın dumanını, bardağın buğusunu, ihanetin harını alır. Git der. Git der her pazar. Rüyada gördün kabusta. Git der. Git der her uyanış. Ormanı bölen rayları takip et. Devrilen kavakları say. Uykusuzları bul. Kuyu derin değilse suya kıyma. Burada kalırsan şarkı sözlerini unutamazsın. Gidiyorum. Gün yanmadan, kalp ağrımadan gidiyorum. Geleceğimden değil ama gideceğimden emindin. Biliyorum. Ayrılırken sırtına son kez dokunuyorum. <sighs> Boşlukta günahların yankılansın. Ayrılırken şehri söndürdüğün gözlerine bakıyorum. Boşlukta soluğunu pişmanlık sarsın. Ayrılırken arkama hiç bakmıyorum. Takside çağırmıyorum. Çarpıştığımız kaldırıma çöküyorum. Ağlayamayacak kadar ayık, ağlayamayacak kadar insana alışkınım. Aşk öyle bir şey değil, böyle bir şey değil. Aşk sözünü hiç tutmuyor. Başını ve sonunu bilmediğim o sokakta kaybolmaya hazırım. Kimselere sözüm yok. Durakları es geçiyorum.